Fahrettin Koca'nın bir yükselişi var. Aslında başından itibaren onun bir yükselişi vardı. Çünkü alışılmadık bir AK Parti iktidarının özellikle son yıllarında alışılmadık bir şekilde şeffaf görünümlü, sakin konuşan, insanları ikna etmeye çalışan, herkese seslenen, seslenmeye çalışan bir siyasetçi profili çizdi Fahrettin Koca. Buna karşılık onun zıttı idi e, Süleyman Soylu. Süleyman Soylu kesinlikle herkese hitap etme derdinde değildi. Türkiye'yi biz ve onlar diye ayıran, kendilerine destek vermeyen, herkesten işkillenen CHP'li belediyelerin bile faaliyetlerine tahammülü olmayan, astı astık kestiği kestik ya da bu iddialı bu görünümlü bir siyasetçiydi. Birisi e, telkinle anlatarak tatlı dille diyelim e, kamuoyunu bilgilendirmek ve ikna etmeye çalışırken bir diğeri de tam tersine sert bir uslupla, tehditle, e, yasaklarla, baskılarla e, kendisine bir rıza oluşturmaya çalışan bir profildi ve bu anlamda şu andaki iktidarın iki ayrı yüzü olarak görmek mümkün e, Fahrettin Koca'yla Süleyman Soylu'yu.